İslam kitabı Kur'an Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de, de şeklinde hatırlatma yapılarak sonra selam verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Güzel bir şekilde musalla taşına konuyor. Konduktan sonra helalleştirmesi yapılıyor. Sayı indi, yetmiş sekiz kişi yanarak öldü. Bunların da tabi cenazesi eğer zor durumdaysa bunların da teyemmüm yaptırılarak cenaze namazına. Cenaze namazı rükûsuz ve secdesiz bir e, namazdır ve ayakta kılınır. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bir yerde doğum olduğu zaman sevinç olayları güzel oluyor. Ancak ölüm olduğu zaman da işte tabii acılı oluyor. Evet. Serelim. Tutacağım. Şurada, şurada. Gömleği. Bunları daha önceden hazırlıyoruz. Hazır bir vaziyette. Arkadaşlar dikişsiz, yakasız gömlek dedikleri bu. Bunu keserken de buradan da böyle bir yırtıkla gömlek haline getiriyoruz. Bu da bu şekilde şöyle seriyoruz. Bunu bu, bu taraftan da sarıyoruz şöyle. Evet. Sar, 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 sar. Ha, rulo haline getirdikten sonra hazır bir vaziyette cenaze yıkandıktan sonra geçelim. Bir üç gün yatak, dördüncü gün toprak, güzel ölümler var. Bunun haricinde evet, teşekkür ederiz. Yani arkadaşların ilgisi bu, bu Gassal filmi ile ilgili yaygın hale geldi. Arkadaşlar merakla bekliyordu. Biz de bu konuları cenazeye karşı yapılacak hizmetlerimiz nelerdir? İşte cenazenin gözlerinin kapatılması, ellerinin indirilmesi, ayaklarının bağlanması, karnı şişmemesi için demirin konması, cenazenin kefenlenmesi, yıkanması ve defnedilmesi konusunda gerekli bilgileri arkadaşlara uygulama olarak gösteriyoruz. Arkadaşlar konuyla ilgili yakınlarımıza karşı vazifelerimizi yapmak için buraya kadar müracaat ettiler. Biz de kurs açıldı. Bize de teklif edildi. Biz de e, gerekli bilgileri e, Din Görevlileri Dernek Başkanı olarak ve Merkez Kur'an Kursu Yöneticisi olarak bu hizmeti arkadaşlara aktarıyoruz.
İsmim Ömer Karaca. Dört seneden beri merakla bekliyordum ben bu kursun açılmasına. Milletime hizmet etmek için, cenaze yıkamak için bu yolun bu yolda devam devam etmek istiyorum.
Ee, Allah razı olsun, müftülüğümüz Halk Eğitim olarak bu kursu açtıkları için teşekkür ederiz. Ben de e, Ömer Bey'in söylediği gibi iki sene olmuştu bu e, Gassal kursuna katıldım. Ve e, açıldığından sevindim. Allah razı olsun. Allah, Allah razı olsun, onlar için teşekkür ederiz.
Ee, Öncelikle tu- kuru kursun açıldığına çok teşekkür ediyoruz. Turan hocama, Halk Eğitim Merkezi müdürlerimize. Ondan sonra kimler ilgileniyorsa çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Çünkü birkaç kişi cenazelere şahit oldum. Ailesine girip de yıkamıyorlar. Bu bunu öğrenmek için heves ettim. Geldim buraya kadar. Tüm emeği geçen herkeslere kendi ve şahsım adıma, arkadaşlarımızın adına çok teşekkür ediyorum hocam.
İlahiyat Fakültesi mezunuyum. İmamlık için hazırlanıyorum. Turan hocamızın açmış olduğu e, cenaze hizmetleri kursuna kayıt oldum. Haberim oldu. E, doğarken herkes çocuklarını kutluyor. E, ö- ölürken de herkes bu böyle cenaze hizmetlerini bilmesi lazım. Korkmaması lazım. Korkmaması için de böyle kurslara teşvik etmeleri lazım.
Bir bıçak veya bir demir parçası konuluyor. Ondan sonra